Peki onu ben şey yapamadım yani.
Şu anda kayıtta.
Aha, kayıt olsun.
Hı.
Ayva güzel ama hiç yok ya.
Hatta yaklaştırayım, uzaklaştırayım.
Zeyni Bey'in suyunu. <laughs> Zeyni Bey. Geldin mi? Zeyni Bey. Zeyni Bey. Zeyni Bey şu şekilde çek Zeyni Bey gel. Gel gel gel. Anneni çekme dur anneni çek.
Soğuk ayakkabılar.
Zeyni Bey'i çek.
Şu anda videodayız.
Ha işte çek Zeyni Bey'i çek. Anneni çekme.
Suların içine mi geri giriyor?
Ha, ateşi yaktık mı?
Zeyni Bey.
Aha işte canım.
Ya bu ne neredesin? Ne biçim misafir kayboldu?
Buraya bak hele deli şeyle geliyor.
Ya buradan gel.
Görüyor musun sen? Buraya bak hele ne soğuk buraya kızım.
Var anne var.
Şu suyun içine geçme.
Yapma suyun içine girme.
Elif.
Suyun içine girme.
La ilahe illallah.
Ne yapıyorsun öyle? Suyun içine girme.
Telefona geçmiş o neyle koymuş su dolmuş abi. Ben ne diyeyim ya hiç selamünaleyküm.
Kirpitin biri alın.
Kim o? Kimin
Merve kirpiti.
Akıllı biraz he.
otu bu?
Kirpi.
Kimin olur Rahmi?
Ha, cebimde anne.
<laughs>
Sen biçiyorsun, o götürüyor. <laughs> Zeyni Bey biçiyor otu bu böyle.
Kız sen ateş.
He?
Karı.
Yakırım.
Yakıyoruz bu.
Ne zaman yakıştı?
Aha şimdi.
Selamünaleyküm dedim ama bu karınca orayı yıkılır.
Aleykümselam.
He?
Şunun içinden al da anne.
Kızım çamuru samura sığ girme.
Babacım orası kuru yer ya, çamurun içi değil. Sakin ol.
Burası dur.
Nereye buraya?
Aha orası senin önün.
Yani bu da sana sarılmaya gelirdi yani.
Ama ne?
O kucağında bıraktın çocuğun
Bu nedir oğlum?
Zeyni Bey.
evet.
Tamam da
Bu ne yavrucuğum?
O kot kotu.
tamam.
Dolsun Dolsun ne olacak gelsin.
Çocuğun ayakkabı su doldu baksana. Asır has.
Zeyni, kot kotu nasıl yapıyorsun öyle?
Ha.
Çok ağır
Vay arkadaş,
Tamam
ya.
gitti mi dedi gideceğim.
anneciğim tamam.
Ağırlığı var.
Göstermene gerek yok hadi.
Su doldu mu nasıl öyle kaldırıyor da onu kaldırıyor.
Ama öyle ona çok su lazım.